Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Arabada motor yağı eksik olduğunu nasıl anlarız? Hangi belirtiler bize sinyal verir? Ve motor yağı seviyesini doğru şekilde nasıl kontrol ederiz? Bunları tek tek anlatacağım. Aracınız için en kritik konulardan bir tanesi bu çünkü motor yağı bir arabada adeta kan gibidir. Nasıl ki insan vücudu kansız ayakta duramazsa motor da yağsız çalışamaz. Eğer bu konuya dikkat etmezseniz aracınızın motoru ciddi zarar görebilir ve bu zarar bazen on binlerce liraya mal olabilir. O yüzden bu videoyu baştan sona dikkatle dinlemenizi öneriyorum. Şimdi öncelikle motor yağının neden bu kadar önemli olduğuna kısaca değinelim. Motorun içinde yüzlerce hatta binlerce hareketli parça var. Pistonlar, segmanlar, valfler, eksantrik mili, krank mili, bunların her biri çalışırken birbirine temas ediyor. İşte motor yağı bu parçaların arasına girerek sürtünmeyi azaltıyor, aşınmayı engelliyor ve aynı zamanda motorun ısısını da dengeliyor. Yani hem yağlama görevi görüyor hem de motoru soğutmaya yardımcı oluyor. Bunun dışında motorun içinde oluşan küçük metal parçacıkları ve kirleri de toplayarak karterde biriktiriyor. Yani adeta hem kan hem de temizleyici görevinde. Şimdi düşünün, bu yağ eksildiğinde ne olur? Parçalar doğrudan birbirine sürtünmeye başlar, motor ısınır, sesler çıkar ve çok kısa sürede geri dönüşü olmayan hasarlar oluşabilir. Peki biz arabada motor yağı eksik olduğunu nasıl anlarız? İşte işin püf noktaları burada başlıyor. Birincisi, gösterge panelindeki yağ lambası. Aracınızı çalıştırdığınızda veya sürüş sırasında bu kırmızı yağ ikaz ışığı yanıyorsa bu kesinlikle hafife alınacak bir şey değil. Ya basınç çok düşük ya da yağ seviyeniz kritik derecede azalmış demektir. Bu ışık yanıyorsa motoru hemen durdurun. Devam ederseniz motor bir anda kilitlenebilir. Bu da çok büyük masraf demektir. İkinci belirti motor sesi. Normalde motorunuz belirli bir ses tonunda çalışır ancak yağ eksildiğinde o ses değişmeye başlar. Daha gürültülü, metalik bir ses duyabilirsiniz. Özellikle de motor hızlanırken tıkırtı, vuruntu gibi sesler geliyorsa bu yağlama eksikliğinin işaretidir. Çünkü parçalar yağsız kalınca birbirine daha sert çarpar. Üçüncü belirti egzozdan çıkan duman. Motor yağ yakıyorsa ve yağ eksiliyorsa egzozdan mavimsi ya da beyazımsı bir duman çıkmaya başlar. Özellikle gaza bastığınızda bu duman daha belirgin olur. Normalde egzoz dumanı çok açık gri olur ama yağ eksildiğinde yanık yağ kokusuyla birlikte farklı renkte duman görürsünüz. Bu kesinlikle yağ eksikliğinin ya da yağ yakmanın işaretidir. Bir diğer ipucu yanık yağ kokusudur. Kaputu açtığınızda ya da aracı çalıştırdığınızda burnunuza yanık ya da keskin bir yağ kokusu geliyorsa bu yağın motorda sızdığını ve sıcak parçaların üzerine damladığını gösterir. Yani hem yağ eksiliyor hem de sızıntı var demektir.
Bir başka belirti de yakıt tüketimindeki artış. Motor yağı eksik olduğunda motor parçaları daha fazla sürtünmeye maruz kalır. Bu da motorun daha çok zorlanmasına ve daha fazla yakıt tüketmesine neden olur. Eğer son zamanlarda yakıt tüketiminizin arttığını fark ettiyseniz yağ seviyenizi kontrol etmeniz faydalı olur. Şimdi gelelim en garanti yönteme. Yağ çubuğu ile manuel kontrol. Arabanızın kaputunu açtığınızda motor bloğunun üzerinde genellikle sarı ya da turuncu renkte bir yağ çubuğu görürsünüz. İşte bu çubuk motor yağı seviyesini ölçmenizi sağlar. Doğru ölçüm yapabilmek için arabanızı düz bir zemine park edin. Motoru çalıştırdıysanız mutlaka birkaç dakika bekleyin ki yağ kartere insin. Daha sonra çubuğu tamamen çıkarın, temiz bir bezle güzelce silin ve tekrar yerine sokup çıkartın. Çubuğun ucunda iki işaret vardır. Minimum ve maksimum. Yağın seviyesi bu iki çizgi arasında olmalıdır. Eğer seviye minimumun altındaysa yağ eksik demektir. Hemen uygun yağ eklemeniz gerekir. Eğer maksimumun üstüne çıkmışsa bu da iyi değildir. Çünkü fazla yağ motorda basınca ve contaların zarar görmesine sebep olabilir. Yağ eklerken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta aracınız için doğru yağı kullanmaktır. Araç kitapçığında genellikle hangi viskozite değerinde yağ kullanmanız gerektiği yazar. Örneğin beş V otuz veya on V kırk gibi. Yanlış yağ koyarsanız motor performansı düşer, hatta zarar görebilir. Ayrıca yağı birden çok dökmeyin, az az ekleyin ve her seferinde dipstickle kontrol edin. Çünkü fazla yağ çıkarmak çok zahmetlidir. Şimdi diyeceksiniz ki motor yağı neden eksilir? Bunun birkaç sebebi olabilir. Birincisi normal kullanım. Motor zamanla az da olsa yağ tüketir. İkincisi motorun yağ yakmasıdır. Özellikle eski motorlarda segmanlar aşınır, yağ yanma odasına sızar ve yanar. Bu da sürekli yağ eksilmesine yol açar. Üçüncüsü ise sızıntılar. Motorun altında, contalarda, keçelerde kaçak olabilir. Eğer aracınızda sık sık yağ ekleme ihtiyacı hissediyorsanız mutlaka servise gidip bu sızıntıları kontrol ettirmeniz gerekir. Motor yağı eksikliği motorun aşırı ısınmasına da sebep olabilir. Gösterge panelinizde hararet ibresi normalden yukarı çıkıyorsa bu da yağ eksikliğinin dolaylı bir işaretidir. Çünkü yağ motoru sadece yağlamaz, aynı zamanda soğutur. Yağ azaldığında soğutma da yetersiz kalır. Arkadaşlar, motor yağı konusunu hafife almamak lazım. Haftada bir ya da en azından ayda bir kez yağ seviyenizi kontrol etmeniz alışkanlık haline gelmeli. Bu çok kısa süren bir işlem ama aracınızın ömrünü uzatır, sizi büyük masraflardan korur. Düşünün, Bir litre yağ birkaç yüz lira olabilir ama motor rektifiye etmek on binlerce liraya mal olabilir. Özetle yağ lambasının yanması, motorun gürültülü çalışması, egzozdan farklı renkte duman çıkması, yanık yağ kokusu, yakıt tüketiminin artması, motorun aşırı ısınması ve dipstick kontrolünde minimum seviyenin altında görünmesi bize motor yağı eksikliğini gösterir. Bunların herhangi birini gördüğünüz anda aracı kullanmaya devam etmeyin, yağ kontrol edin ve gerekiyorsa ekleyin. Eğer sık sık yağ eksiliyorsa mutlaka bir ustaya gidip sorunun kaynağını buldurun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda arabada motor yağı eksikliğini nasıl anlayabileceğimizi ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini detaylıca konuştuk. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın. Güvenli sürüşler dilerim.